İsveç'in epey güneyine geldim.
İnsanın elinde kalacak gibi duruyor.
Bu küçük evlerden satın alıp ya da kiralayıp
Bisiklet festivali gibi. Gerçekten eskiden böyleyse bayağı iyiymiş.
mekan tanıdık gelebilir. Trendeyim. Linköping'i görelim dedik. Maalesef uçuşlar çok bağlantılı. Gece treni tutup direkt gitmek istedim. En azından uyurken bir yere varmış olacağım. Bir de şanslıyım. Kimse yok. Aslında tren boş sayılmaz ama bu kompartmanda kimse yok. Bir nevi tahmin ettim. Salı günü dedim herhalde çok insan seyahat etmez. Yarından itibaren maceraya başlıyoruz. Uzun bir yolculuktan sonra Linköping'e vardım. Okunuşu biraz garip buranın. Linköping. Doğru söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. İsveç'in epey güneyine geldim. İklim bayağı hissedilebilir derecede değişiyor ya. Çünkü kuzeyde işte akşamları göletler falan donuyor. Burada öyle bir şey yok. Güneş de daha belirgin. Hava açık falan. İlk dikkatimi çeken şeylerden biri o. Kahvaltı yapacak bir yer ararken Linköping'in Old Town'unu buldum. Yani eski şehir konseptini. Şu anda kapalı galiba. 11'de açılıyormuş. Yarım saat var.
Gerçekten eskiden böyleyse bayağı iyiymiş.
Linköping'in Eskişehir Müzesi açık alan müzesiymiş. Yani bir orman içinde gördüğünüz gibi. Burası da Linköping'in en bilinen ormanıymış. Koruma altındaymış. Bayağı gidiyor böyle uçsuz bucaksız, göremiyorum şu an sonunu. Burada kamp yapmak, işte karavanla geçmek vesaire yasakmış. Hayvanlar falan çıkabiliyormuş bazen. Herhalde çok vahşi değillerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü burada insanlar yürüyüş yapıyor. Bakalım belki bir tanesini görürüz.
Bu acaba çalışıyor mu? Bir bakalım. İnsanın elinde kalacak gibi duruyor. Fazla kurcalamayayım.
1600'lü yılların sonundan 1900 yıllara kadar askerlere işte arsa tahsis ediyorlarmış. Orada işte tarım yapmalarına falan izin veriyorlarmış ve böylece kendilerine yetiyorlarmış. Ya bu tür yerlerde ona bir örnek. İşte böyle kapalı alanlar var. Orada lahana vesaire yetiştiriyorlarmış.
Burada öyle yazıyor yani. Şehrin bir yerinden böyle hobi bahçeliği için küçük bir arazi almak burada da var gibi görünüyor. Almanya'da da vardı bu. İşte bu kısımlardan, bu küçük evlerden satın alıp ya da kiralayıp herhalde hobi bahçeciliği vesaire bir şeyler ekip dikebiliyorsun. Evinin önünde olmuyor tabii bu. Ayrı bir yerde oluyor çünkü mesela burada herkesin hobi bahçesi var. Ayrı ayrı bir sürü. Onları da göstereyim şimdi.
Mangal, barbekü falan da tabii.
Linköping'de sokakta insanlar görüyorum. Birbirleriyle konuşuyorlar. Ama iki tarafta konuşuyor, iki tarafta dinlemiyor. Bu biraz garibime gitti. Nasıl anlaşıyorlar bilmiyorum.
Üniversite kampüsüne bakın. Bisiklet festivali gibi. Bu da Linköping Katedrali. İçeriye gireceğim şimdi.
Linköping Katedrali İsveç'in Orta Çağ'dan bu zamana kadar gelen en korunmuş katedraliymiş. Gerçekten üzerinde çok oynanmamış gibi geliyor. Yani güzel korumuşlar. Bayağı da büyük. Yani Linköping'in nüfusunu düşünürsek 100 bin civarı bir nüfusu var bildiğim kadarıyla buranın. Tavanları falan bayağı yüksek ama içerisi çok soğuk değil. Nasıl ısıtıyorlar merak ediyorum.
Ücretsiz kartpostal veriyorlar. Bunu alayım, daha sanatsal geldi. Kesin bunları mimarlık öğrencilerine yaptırdılar.
Bu ne ki? Çocuklar için de bir bölme yapmışlar buraya. Gelenler buradan mum alıp yakabiliyor. Sonra bir küçük bağış yapabiliyorsun. Ben bu kocaman büyük kibritleri hep merak etmiştim de. Bu kartpostaldaki adam. Bunun bir hikayesi vardır da yazmamışlar buraya. Kesin donarak ölen birinin anısına yapıldı bu. Burası şehrin merkezi. Fazla insan yok. Buraya da bir bakayım ne var ne yok. Saint Lars Kilisesi'ymiş. Birazdan çalacaklar.
Ses şu yukarıdaki şekilli yapıttan geliyor. Bu da belediye binası.
İsveç'in birçok kenti gibi Linköping de bayağı küçük bir yer. Özellikle biz Türkler için. Ama oldukça yeşil ve ormanlık bir şehir. Hatta ormanların içine kurulmuş bir şehir diyebilirim. Her yerde işte doğal güzellikler vesaire bulmak mümkün. Hava kalitesinden de belli yani. Ferah bir havası var. İsveç'in geneline kıyasla Linköping biraz daha ılıman bir iklimde kalıyor. Fazla kar yağmıyormuş dediklerine göre. O yüzden kayak için falan genelde kuzeye gidiyorlarmış ya da Alplere gidiyorlarmış. Ama bence yeterince soğuk bir yer. Özellikle bugün bayağı rüzgarlıydı. Bazen böyle gittiğim şehirlere bazı karakterler atfediyorum. Linköping'e de biraz hüzünlü sıfatını atfettim. Şuna baksanıza. Ha bir de bence nostaljik de denilebilir. Bazı eski şeyler bayağı korunmuş gibi geldi bana. Yine soğuk bir İskandinav akşamı. Bu adam ev yolunu tutar. Uzun bir yol var önümde. Yine 12-13 saat kadar. Stockholm'deyim. Aktarmalı. Ama uçaktan daha az aktarmalı olduğu için yine treni tercih ettim. Bir sonraki macerada görüşürüz.